Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Of şekerim benim, sizi kutlarım yerim. Of of yarim yarim.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor. Umutların yalan olabiliyor. Bak bakalım kim kime geliyor. Geliyor.
Kuramadım senle kontak. Savaşırım senin için. On bak, karikatür gibi sanki. Lombak, sensiz hayat her gün bana montak. Paslaşımız boşa gitti ziyana. Asla olmaz deme bana asla.
Bir şey mi oldu, neden değiştin, terk ettin beni? Cilveli gözler boş bakar oldu, kahrettin beni. Kimde ne duydun, kimlere uydun, nasıl inandın?
Saçlarında kayboldum, dudaklarında kavruldum, rüzgarlarında savruldum. Gel durdur istersen. Emin.
Bağladı bilmem hangi acımı dağladım. Pişman mıyım? Hayır. Yüzüme vurmayın, alışamazsam bana dokunmayın.